Düz bir çizgide sabit hızda gidiyorsunuz. Fizikte buna sabit hız denir. Eğer pencereler karartılmış olsaydı hareket ettiğinizi söyleyebilir miydiniz? Hayır. Sabit bir hızla hareket ettiğinizi ölçebileceğiniz bir çeşit ölçüm cihazı var mı? Görelilik veya göreli hareket bize onu ölçemeyeceğimizi söylüyor. Bu videoda bunu yapabileceğinizi göstereceğiz. Bunu göstermek için önce bazı deneyler yapacağız. Tim ve Tom roket arabamızı süreceğiz. Dışarıda sağda duran Simon ise gözlemci olacak. Amaç, araba iki farklı manevra yaparken uygulanan kuvvet miktarını ölçmektir. Birincisi sabit hızda bir daire içinde gidecek, İkincisinde ise sürüş sabit olmayacak. Bu ölçümü yapabilmek için arabanın iç kaportasına sabitlenmiş bir load cell yani yük hücresi kullanacağız. Yük hücresi, üzerine uygulanan kuvvet miktarıyla orantılı bir şekilde değişikliğe uğrayacak ve bu bilgiyi bir grafikte gösterecektir. Merkez kaç ivmesi nedeniyle yük hücresine doğru itilen kütlenin yükü sabit bir değerde kalır. Gözlemcimiz, dönme çemberinin dışından ve içinden kütlenin merkeze olan uzaklığını ve hızını bilerek grafikte aynı sonucu çıkarıyor. İkinci manevrada ise mavi bir top pist boyunca sabit hızla hareket ediyor. Gözlemci, arabanın topa yetişmek için hızlandığını, yavaşladığını ve ardından topun arkasına geçtiğini gözlemliyor. Simon'ın gözlem pozisyonuna göre sabit bir hızda değiliz. Grafikten elde edilen sonuçlar ve sürüş deneyimimiz Simon'ın gözlemini doğruluyor. Kabinin hızı arttıkça ve azaldıkça eğriler yük hücresinin her noktasındaki kuvvet değişimini temsil eder. Yeşil ok ile gösterilen bu noktadan yukarıya doğru kütlenin hızı bu yönde azalıyor. Yukarıdan aşağıya doğruysa hızı artıyor.
Bu bölümün sonunda bu konuyu daha ayrıntılı olarak ele alacağız. Gözlemci Simon konumunu değiştirirsek, yük hücresindeki değerleri değiştirebilir mi? Hayır, bu imkansız. O sadece bir gözlemcidir. Arabadaki kütle üzerinde hiçbir etkisi yoktur. Simon'ın yeni konumu grafikteki değerleri değiştiremez. Değişen tek şey, bu yeni konumdan gözlemleyebildikleridir. Bu noktadan itibaren gözlem hesaplamaları öncekinden tamamen farklı olacaktır. Ona göre yeni hesaplaması, araba sabit bir hızla dönüyormuş gibi görünecek. Grafikteki okumaların hiçbir sapma olmaksızın düz olması gerekir. Gözlemci Simon iki farklı hesaplama yapıyor. Yalnızca soldaki yük hücresinden alınan okuma ile eşleşiyor. Yük hücresindeki kütle için sağdaki bağıl hareket analizi yanlış. Simon, kütlemizin gerçeğinin bu olduğunu düşünerek kandırıldı. Ekrana baktığınızda sabit hız görüyor musunuz? Hayır. Aynı anda iki ivmelenme oluyor. Hareketimizin dönme kısmında merkezcil ivme elde ederiz. Bu da bize kütlenin yük hücresine karşı sabit bir merkez kaç kuvvetini verir. Bu, grafikte kırmızı kesikli çizgi ile temsil edilir. Sizin de gözlemlerinizden anlaşılacağı üzere biz de bu yönde hareket ettiğimiz için kütlenin ivmelenme hızı artık sürekli değişmektedir. Bu değişiklik bize tek başına dönme kuvvetine ek olarak yük hücresi üzerinde sürekli değişen bir kuvvet ve her iki ivmenin birleşimi bize grafiğimizde elde ettiğimiz değerleri verir. Bu, dönme merkezi sabit bir hızla hareket ettiğinde, dönme hareketi yapan herhangi bir kütlenin başına gelen şeydir. Gözlemcinin konumu bunu değiştiremez. Ve şimdi araçta, sabit bir hızla hareket eden kişi, tek yönlü camla kapatılmış bir bölmenin içinde yer alır. Araç, üst kısımda her biri aynı kütleye sahip iki adet yük hücresinden oluşmakta olup, yük hücreleri sistemi dengelemek amacıyla birbirine zıt kenarda dönen platforma bağlanmaktadır. Platformun dönüş hızı sabit bir değere ayarlanmıştır. İhtiyaç halinde bu ayarlanabilir. Aracın sadece dönmesiyle olduğu gibi, grafik de kütlenin yük hücresine karşı sabit bir kuvvetini gösteriyor.
Konteyner şu anda sabit hızla hareket etmektedir. Şimdi grafikte iki gösterge eğrisini görüyoruz. Her eğrinin zirvesi seyahat çizgisini gösterir. Bu çizgi boyunca yön belirlenemez. Eğer sabit hız oranı daha büyük olsaydı, iki eğrinin dinamiği değişecekti. Şekli analiz ederek gerçek hızı ölçmek mümkün olmalıdır. Bir gözlemci konumunu değiştirerek yalnızca olup bitene ilişkin algısını değiştirebilir. Fiziksel olaraksa hiçbir şeyi değiştiremezler. Uzayda bu konumdan gözlemci, buraya yerleştirilen dönen aracı gözlemler. Aynı zamanda yerde saatte 500 milin üzerinde sabit bir hızla hareket ediyor. Kütlenin aparatın merkezinden uzaklığını ve hızını bilerek grafikle aynı değeri hesaplarlar. Gözlemci konumu değiştirdiğinde grafiğin değeri aynı kalır. Sadece kütlelere ne olduğuna dair algıları değişir. Grafikte herhangi bir eğri görmüyorsak, yeryüzü hareket etmiyor demektir. Eğer yeryüzü hareket etmiyorsa da biz bunun üzerinde yaşamıyoruz. Ben Güneş Aktüs. Düşünen İnsan kanalından sevgiler.